Sayın seyirciler, sonunda elektriğe beklenen zam geldi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu kararı ile elektrik tarifesi meskende yüzde dokuz nokta elli yedi oranında zamlanmış oldu. Buyurun izleyelim efendim.
Abi koş, abi koş. Kahveci Sedat ile bizim Osman abi kapışmışlar.
Be, yürü lan yürü, yürü çabuk ayıralım onları. Allah!
Eyvah. Lan sen bana soğuk çay veremezsin arkadaş. Yıkarım lan burayı.
Nah yıkarsın. Beğenmiyorsan git başka kahveye lan dümbelek.
Ne? Bana dümbelek ha. Şimdi yaktım seni bak. Ha! Eyvah! Osman abi bıçak çekti.
Ulan senden korkan senin gibi olsun ulan. Al bakalım sana. Allah Allah, Sedat da tabanca çekti abi.
Ha! O zaman bunu sen istedin kahveci Sedat. Bunu sen istedin. Hı? Allah! Osman abi bıçağı attı da inşallah o tahmin ettiğim şeyi çekmez.
Yok canım, o kadar da psikopat değildir herhalde.
Herhalde. Ha!
Allah!
Al işte, fiş çekti fiş.
Osman dur oğlum lan. Saçmalama, kendine gel oğlum.
Ha? Ha? Ne oldu? Fişi görünce tırstın değil mi? Takayım mı şimdi bu fişi prizine ha? Takayım mı senin prizine şu fişi şimdi ha?
Yapma Osman abi. Acı bana. Gözünü seveyim, acı bana ya.
Ha, artık çok geç. Bunu sen istedin kahveci Sedat. Al sana.
Allah!
La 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 la. Oh, elektriğin de pek tatlıymış ha. La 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 la.
Lan adam resmen iki yüz yirmi volt elektriğimi çekiyor. Biri kurtarsın şunu. Batıyorum ulan, batıyorum, imdat!
Ah be! Osman abi ölümcül vuruşu yaptı abi. Bu ay gelecek faturadan sonra kahveci artık iflah olmaz.
Olmaz, vallahi olmaz. Ama Osman da var ya, hakiki psikopatmış ha. Hem kendini yaktı hem kahveci Sedat'ı.
Alo! Oh, la la. Yeter, yeter lan.
Sayın seyirciler, trafiğe A B ayarı geliyor. Trafik kuralları A B ile uyumlu hale getiriliyor. Ama bakalım bu uyum nasıl sağlanacak? Buyurun izleyelim efendim.
Ee, iyi günler beyefendi. Ee, aşırı hızdan radara yakalandınız.
Aa, daha radar kurulmadı ki memur bey. Füze radarı Malatya'ya kurulacak dendi, bilmiyor musunuz? Henüz kurulmadı. <laughs> Nasıl espri ama.
Ay İhsan, zevzeklik etmesene.
<laughs>
Ee, beyefendi lütfen esprilerimizi torpidoda saklayalım. Bu arada bana ehliyet, ruhsat ve levyeyi gösterin lütfen.
Tabii, ehliyet, ruhsat, levye. Buyurun.
Ee, yalnız gördüğüm kadarıyla levye pulu yok camda. Ruhsatsız levye kullanıyorsunuz ha?
Ya amirim vallahi acayip kuyruk vardı ya levye pulunda. Yarın alacağım söz.
Ee, peki o zaman bir de alkol kontrolü yapalım. Ee, üfleyin lütfen.
Amirim üflerim de iki tane otuz üçlük bira içtim ya. Arabada iki litre benzin içti o kadar. Yani malum benzin pahalı. Her gün zam üstüne zam zam zam.
İhsan, lüzumsuz konuşma lütfen. Ee, peki emniyet kemeriniz niye takılı değil beyefendi?
Aa niye olacak memur bey? Komşuya destek olsun diye. Yunanistan'da kemer sıkma önlemlerine karşı yapılan eylemlere destek olsun diye öyle yaptım. <laughs> Nasıl espri ama?
Of İhsan of. Ee, memur bey çok affedersiniz yani. Ya hız var, alkol var, kemer yok, muayene yok, levye pulu yok. Doğru mu? Yani kendinizi düşünmüyorsanız bari eşinizi düşünün beyefendi. Heh, duyuyorsun değil mi İhsan? He? Bakın trafik kuralları A B ile uyumlu hale gelecek. Öncelik insanda olacak. Ne derler? Avrupa'da bir insan yola ayağını böyle attı mı araçlar hemen durur. Ben sizin makbuzunuzu keseyim, size iyi yolculuklar. Hadi bakalım. Ay İhsan yavaş. Ay İhsan, adam ayağını yola attı bak.
<laughs> Ne var canım? Ben de ayağımı camdan çıkardım işte. <laughs> Gördün mü nasıl uçtu herif?
Ay, vites kolu gözüne girsin İhsan.
<laughs>
Ayı tipi ehliyet sahibi İhsan. Ne yaptın İhsan?
Sayın seyirciler, inşaat sektöründe, tersanelerde ve madenlerde yaşanan iş kazalarından dolayı kayıpların ardı arkası kesilmek bilmiyor. Bunun en önemli sebebi ise işçilerin iş güvencesiz ve taşeron olarak çalıştırılmaları. Buyurun izleyelim efendim.
Patron patron.
Ne oldu lan?
Size kötü bir haberim var efendim.
Yapma ya, yine mi?
Evet, maalesef fabrikada çalışan iki işçimiz.
Allah! Yoksa... Yoksa tahmin ettiğim şey mi?
Evet efendim, maalesef iki işçimizi kaybettik.
Hayır! Olamaz! Kaybedemeyiz! Hayır! Neden Allah'ım? Neden? Neden? Neden?
Ee, başınız sağ olsun.
Ah ah! Dostlar sağ olsun kardeş. Nasıl da bırakıp gittiler beni ha? Nasıl da bırakıp gittiler?
Efendim bu kadar üzülmeyin. Kader de böyle varmış.
Zalim kader, zalim. Hayır, o kadar da saf insanlardı ki. Fazla mesai yaptırırdım, gıkları çıkmazdı. Hafta sonu çalıştırırdım, itiraz etmezlerdi. Maaşlarından bile keserdim, kuzu kuzu kabullenirlerdi. Hala inanamıyorum gittiklerine ya. Hala inanamıyorum.
Eh, mukadderat işte.
Vallahi pes ya birader. İşçilerini bu kadar seven bir patron ilk defa görüyorum ha.
Sevgi mi? Sevgisi bassın be onun.
Niye oğlum? İşçiler öldü diye adam perişan oldu, görmüyor musun?
Ya kimsenin öldüğü falan yok be kardeşim. Adamın iki tane işçisi sendikaya üye olmuş. Ondan böyle üzülüyor.
Yapma ya.
Ya.
Vallahi duyar duymaz koştum geldim. Başınız sağ olsun sermayeci kardeşim. Sermayemiz sağ olsun dostlar. Çok zor çok. Allah hiçbir patrona böyle bir acı yaşatmasın. Ne oldu? Bak gitti işte işçilerim. Bir anda gidiverdiler. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Pazartesi görüşmek üzere. İyi akşamlar.